Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması için önemli bir gelişme var. Onu aktaracağız ve inşallah öğretmen ataması da geliyor diyebiliriz. Ee, inşallah dediğimiz gibi olur. Şimdi konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmen ataması olsun diyenleri de yine beğeni tuşuna bekliyoruz. Bu süreçte düşüncelerinizi de yine yorumlarda bekliyoruz. Şimdi yarın itibariyle inşallah kabine toplantısı olacak. Yani yarın kabine toplantısı bekleniyor. Yarın kabine toplantısı çok önemli olacak öğretmen adaylarımız için de. Çünkü seçim sonrasında yine e, çok önemli bir kabine toplantısı bu. Özellikle öğretmen atamasının duyurulması açısından veya kabinede öğretmen atamasıyla alakalı kararın tamamen alınıp e, kabineden ya birkaç gün sonra veya ki birkaç saat sonra açıklanması adına çok önemli bir karar arkadaşlar. Yani çok önemli bir toplantı. Çünkü şu an her şey bitti. Ee, işte seçim bitti vesaire, her şey bitti. Seçim sonrasına kaldı. E, tabii ki bu süreç içerisinde düşük atama mı olur? Yani beklediğimiz rakamlarda mı atama olur? Bilemiyoruz. Ancak e, tabii ki bu süreç içerisinde inşallah yüksek bir atama olur diyoruz ve bunu da desteklemeye devam edeceğiz açıkçası. Ancak tekrardan söylediğimiz gibi seçim sonrasına bırakıldığı için atama sayısı da nasıl olur? Gerçekten şu anda epeyce kafalar karışık. Ee, yani biz halen daha yüksek atama bekliyoruz. Bu konuda da yine öğretmenlerimize destek amaçlı videolarımızı da çekmeye devam edeceğiz kesinlikle. Ee, bırakmayacağız. Ancak dediğimiz gibi yarın çok önemli bir toplantı olacak, kabine toplantısı, öğretmen ataması açısından en azından onu da belirteyim. Bu süreçte de gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Ee, aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda görüşmek üzere.